Sektörün tüm dinamiklerine hakim bir meslektaşımız olarak Sayın Kültür ve Turizm Bakanımıza bu süre içinde özellikle bize ve üyelerimize verdiği destek için sonsuz teşekkürlerimi ve bir borç biliyorum. Buradan da iletmek istiyorum kendisine. Ee, sadece bir küçük anekdot da iletmek istiyorum. Bir e, başka bir arkadaşıma anlatmıştım. Gece saat on iki otuzda Sayın Bakan'ı aradım. Bir genelgede bir eksiklik var diye. Bana böyle gözlerini açtı. on iki otuzda aradın mı dedi. Evet aradım dedim. Çünkü yirmi dört saat telefonum açık dedi Sayın Bakan bize. O dönemde de hakikaten Sayın Valim de zaman zaman böyle gece saat birlerde aramak durumunda kaldık. E, hakikaten destekleri bu dönem için tarihe geçti demek durumundayız. Çok çok teşekkürler. Sözlerimi daha fazla uzatmadan e, her zaman yanımızda olan, sektörümüze büyük katkılar sağlayan Türk Hava Yolları'na, e, Ekolab'a ve Parapol'e çok çok teşekkür ediyorum. Kurumsal iş ortaklarımız e, Türkiye Turizm Geliştirme ve Tanıtma Ajansı'na, e, Verus'a, TUGED'e, e, İstanbul Turizm Platformu'na, Deloitte'a, S T R'a ve Gastronometro'ya bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizlere bu güzel ortamı hazırlayan Intercontinental Otel İstanbul Yönetim Kurulu Başkanı e, Sayın Murat Kastanov'a tekrar çok teşekkür ediyoruz. E, Genel Müdürümüz sevgili arkadaşım Fatih Şenuslu'ya çok teşekkür ediyoruz. Değerli ekibine çok çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel yemekleri hazırlayıp sunan tüm mutfak ve servis ekibine de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. E, müsaadenizle e, konuşmalarını yapmak üzere e, Sayın Valim e, Ali Yerlikaya'yı mikrofona davet ediyorum.
Kıymetli yönetim kurulu üyeleri, TÜROB'umuzun çok kıymetli üyeleri, Vali Yardımcımız, Kaymakamımız, İl Kültür Müdürümüz, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Ben de sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Davetin sahibi kıymetli Müberra Hanımefendi'ye ve arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Teşrifleriyle bizleri onurlandıran Kültür ve Turizm Bakanımıza şükranlarımı arz ediyorum. Ve Salı günüydü, Dünya Turizm Günü. seksenli yıllardan itibaren Dünya Turizm Örgütü tarafından uluslararası toplumlar arasında turizmin önemini, ehemmiyetini daha da pekiştirmek mottosuyla yola çıkılan bugünü İstanbul'umuzda, medeniyetimizin başşehri İstanbul'umuzda kıymetli TÜROB üyeleri, sizlere kediler, canlılar bile birisi gelse de bize simit atsa diye bizi bekliyordu.
Enteresan günler yaşadık. Az önce maskeli resimlerinizi görünce sanki on yıl, onlarca yıl önceymiş gibi geliyor ama hayat çok hızlı bir şekilde kendi temposundan en ufak bir taviz vermeksizin dönüyor. Her zorluğun arkasında bir başarı, bir kolaylık, her zahmetin arkasında mutlaka ama mutlaka bir güzellik geliyor. Sabredersek, anlayış gösterirsek, bir beraber kenetlenirsek. Evet, dünya turizmi, küresel turizm sayıları, gelirleri alt üst oldu. bir nokta iki milyar insan, bir nokta dört trilyon dolarlık küresel turizm gelirleri ne oldu? yüzde yetmişlere varan, hatta daha onun üzerinde varan rakamlarla gelir ve sayılar alt üst oldu, azaldı. Güvenli turizm sertifikasıyla biz ne kadar methetsek az. Çünkü teşekkür edeceğimiz, şükranlarımızı arz edeceğimiz hükümet yetkilisi damdan düşmüş birisi, içinizden birisi, sizin sesiniz olduğu için böyle bir zor ortamda, dünyadaki belki yüzyıllar boyunca tecrübe edilmeyen bu pandemi ortamında otellerimizde rahatlıkla yerli ve yabancı misafirlerimizi güven ortamında, sağlık, huzur ortamında karşılayabilme durumunu ne yaptı? Çok hızlı, pratik, sizlerle, bizlerle, hepimizle beraber istişare ederek o sertifikasyon programını başlattı. Bunu başardık. Diğer ülkelere de örnek olduk. Ama bütün bunlara rağmen iki bin yirmi yılında iki bin on dokuzun üçte biri misafirimiz geldi. iki bin on dokuzda on beş milyon ama iki bin yirmide beş milyon. iki bin yirmi bir yılında güvenli sertifika olmasaydı yine aynı, belki daha kötü gelecekti ama bir silkiniş oldu, dokuz milyon rakamı. iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde on dört milyon rakamı bir yılda kazandığımız o iki bin on dokuz rakamlarını gerisinde kaldığımızı gösteriyor on dört milyon. Dolayısıyla Covid sonrasında değerli dostlarım, Türkiye ve medeniyetimizin baş tacı olan bu güzel şehrimiz İstanbul'umuz her noktada, yani gelen turist rakamları noktasında yine tarih yazmaya devam ediyor. Turizmle ilgili gerek İstanbul'umuz gerek Türkiye ile ilgili rakamları Müberra Başkanım verdi. Şunu söylemek istiyorum. İstanbul on milyon yüz seksen bir bin rakamını yakaladı. İlk sekiz ayda. İstanbul. dört ayımız daha var. Öyle görünüyor ki on altı milyon rakamına yaklaşacağız, belki de aşacağız. Duamız, temennimiz o.
Gelirlerimizi söyledi. elli dolardan, yani yüz dolardan yüz elli dolara doğru yaklaştığını söyledi ki bakanımızın bize vermiş olduğu hedef iki yüz dolar. İTİB Exhibition İstanbul'un ikincisi düzenlenen fuarda da söylediği bir cümleyi bağışlayın beni tekrar söylemek istiyorum. Dünyanın en girişimci, dünyanın en misafirperver, dünyanın en güzel insanlarıyız. Bizim otellerimizin yıldızları gökteki yıldızlardan daha güzel. Hizmet sunumumuz da öyle. Rakamlarımız, rakamlarımız mütevazi. Tıpkı tekstil ürünleri rakamlarımıza mütevazi olduğumuz gibi. Rekabetçi rakam demek dünyanın en ucuz rakamını, dünyanın en iyi fiyatını bizim vermemiz demek değildir. Ama öyle ülkeler var ki rakibimiz olan bizden çok daha nitelik olarak geride olmasına rağmen rakam olarak ne hikmetse bizden çok daha yukarıya gayet güzel satıyor. Öyle olmuyor mu? İkinci bir İstanbul yok. İkinci bir Antalya yok. Bu otellerin alternatifi yok. Öyle bir şehir düşünün ki tarih var. on altı yüzyıl başkentlik yapmış. Bunun dört yüz yetmiş yılında Osmanlı. Bir ayda gezemez müzelerimizi. Bir yılda bizim en seçkin lokantalarımızda o gastronomiyle ilgili kadim, bugün ve geleceğe yönelik ışık saçan yemeklerimizi, lezzetlerimizi tatmakla günleri yetmez. Bütün lokantalarımız doluyor. Bütün otellerimiz, ben bu rakamlara inanmıyorum. Bu rakamlardan çok daha fazla doluluk oranı var. Doğru mu değil mi? Bu rakamlardan daha yukarı doluluk oranları. Dünyanın en iyi on hava, hava yolundan birisi İstanbul merkezli Türk Hava Yollarımız. Dünyanın en iyi yapımı tarih yazan, işletilmesi tarih yazan, daha öyle uzun zaman değil, devamlı surette tarih yazacak bir İstanbul Havalimanımız var. Ve Avrupa'da bir numaralı havayolu seçildi. Daha iki gün evvel Ulaştırma Bakanımız paylaştı. otuz dört virgül iki milyon ilk yedi ayda. Heathrow geçmiş, Paris geçmiş, her tarafı geçmiş. Daha yapıldığı yıl dünyanın en, en iyi kruvazör terminali seçildi Galataport. yüz on sekiz bin, yüz on sekiz benim bildiğim kruvazör geldi, yüz kırk sekiz bin yolcu. Ee, Sarayburnu'yla beraber oraya otuz bir kruvazör geldi. Efendim toplam e, yüz elli bin iki yüz bin boyutuna doğru gidiyoruz yolcu sayımız. Ama bunlar henüz Covid sonrası ilk yedi ayda sekiz ayda yaptığımız başarı. Bir şey yaptığımız zaman Neşet Ertaş rahmetlinin dediği gibi aşkına yaptığımız için elimize, gözümüze, yüzümüze, ruhumuzu yansıttığımız için, yakıştığı için dünyada buna kayıtsız kalamıyor.
Turizm sektörünün kıymetli paydaşları, başarılı ve hedeflerimizin üzerinde tamamlamaya hazırlandığımız turizm sezonunun ardından bugün sizlerle birlikte bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu buluşmamızda hem iki bin yirmi ikiyi değerlendireceğiz, hem de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yani iki bin yirmi üçe yönelik sektörel hazırlıklarımızı masaya yatıracağız. Yılın başını hatırlayalım öncelikle beraber. Önümüzde belirsizliklerle dolu bir sürecin olduğu değerlendiriliyor. Biz tüm bu olumsuz senaryolara kulaklarımızı tıkayarak yol haritamızı belirledik. Tanıtımlarımızı arttırarak, tedbirlerimizi alarak ve hedeflerimizi küçültmeden çalışmalarımıza başladık. Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı T G A aracılığıyla otuz üç ülkenin ulusal televizyon kanalı ile iki yüz ülkenin global haber kanalları ve dijital mecralarında Türkiye'mizin tanıtımlarını gerçekleştirdik. Bunun yanı sıra yetmiş yedi ülkeden iki bin elli beş influencer, basın mensubu, kanaat önderi ve bin beş yüz otuz dokuzu tur operatörü olmak üzere üç bin altı yüz on üç kişiyi ülkemizde misafir ettik. Bu ağırlamalar sonucunda otuz dört nokta iki milyar basın erişimi, dört yüz seksen altı milyon sosyal medya erişimi sağlandı. Ama ağırlamalarımız da devam ediyor. Bu tıklanma oranlarımız da artmaya devam ediyor. Öte yandan Turkish Riviera, Turkey İstanbul is New Cool filmlerimize ek olarak Karadeniz, Alanya Kemer ve Türkiye'nin ekoturizmini vurgulayan Nature'ın Türkiye olmak üzere on filmle iki yüz ülkede dijitalde yer aldı. Türkiye olarak son üç yıldır T G A ile dünyada turizm alanında açık ara en yoğun ve en etkili tanıtım yapan ülke oldu. Yoğun tanıtım kampanyaları sayesinde ziyaretçi sayısında sene başında duyurulan kırk iki milyon hedefini kırk yedi milyona, otuz beş milyar dolar gelir hedefini ise otuz yedi milyar dolara yükselttik. iki bin yirmi ikinin ilk dokuz aylık döneminde ulaşılan rakamlar Türkiye'nin revize ettiği hedeflerine bir adım daha yaklaştığının göstergesidir. İleriye dönük rezervasyonlar da oldukça iyi gidiyor. Yıl sonuna revize ettiğimiz hedeflerin de geçileceğine gönülden inanıyorum.
iki bin on altıda altmış iki dolara kadar gerileyen kişi başı gecelik gelirlerimizi iki bin on altıya göre yüzde otuz beş artış kaydederek seksen üç dolara çıkartmayı hedefliyoruz. Burada bir şey daha parantez açmak istiyorum. iki bin on altıda parite yaklaşık bir nokta otuz civarlarında euro dolar paritesi, şu anda sıfır nokta doksan altı sıfır nokta doksan sekiz bandında ilerliyor. Yani biliyorsunuz bizim gelirlerimiz euro, rakamlarımız, verilerimiz dolar. Euro dolar paritesindeki düşmeye rağmen Türkiye inşallah bu sene çok ciddi bir sıçramayı da beraberinde gerçekleştirmiş olacak. Bu açıdan da değerlendirmesinin önemli buluyorum. Sezona endişeli başlayan Antalya basını ele alacak olursak, Temmuz ayı itibarıyla turist kapasitesinde maksimum verimi Antalya'da yakaladı. iki bin yirmi bir yılında dokuz milyon turist ağırlayan Antalya'nın iki bin yirmi iki yılında yaklaşık on üç milyon ziyaretçi misafir edeceğini öngörüyoruz. İstanbul ise Mayıs itibariyle aylık bazda pandemi öncesi rakamlarını yakalamaya başladı. Yıl sonunda on beş milyon ziyaretçi misafir edeceğini öngörüyoruz. Şimdiye kadar ulaştığımız noktayı size rakamlarla anlattım. Şimdi biraz nasıl bu rakamları yakaladığımızı paylaşacağım. Tanıtımı yaptık. Tamam, tanıtım hayati derecede önemli bizim için ama bu tanıtımın altının çok iyi doldurulması gerekiyordu. Bunun için de ürün çeşitine gittik. Yani sadece pazar çeşitine değil, aynı zamanda ürün çeşitine de gittik. Ürün çeşitliliği için kruvaziyer, arkeoloji turizmi ve kültür turizmi alanında özel projelere imza attık. Türkiye'nin yerel, özgün ve doğal değerlerini ortaya çıkarmak için planlanan rota çalışmalarını bu süreçte tamamladık. Antik medeniyetleri kapsayan yürüyüş ve bisiklet yolları, Evliya Çelebi, Mimar Sinan gibi kültürel rotalar, yedi kiliseler, Kibele'nin yolculuğu, Peygamber rotası gibi inanç rotaları ile peynir rotası, bağ yolları, gastronomi rotalarını hayata geçirdik. Kruvaziyer turizminde ülkemizin home port haline gelmesi adına her şeyi hazır hale getirdik. Gastronomimizi tanıtmak için harekete geçtik. Emeklerimiz sayesinde dünyanın en prestijli restoran derecelendirme sistemi olan Michelin Rehberi İstanbul radarını aldı ve on bir Ekim'de restoran listesini açıklayacak. İstanbul nihayet yıllar sonra otuz sekizinci destinasyon olarak Michelin Rehberi'nde yerini alıyor. Ama biz İstanbul'da sınır tutmaya niyetli değiliz. Ee, inşallah yakın bir gelecekte İzmir, Çeşme'yi ve Bodrum'u da e, bu rehberin içine öncelikli olarak aldırmak için çalışmalarımız, gayretlerimiz devam ediyor. Coşkusunda özellikle yedi bölgemize yaymak istiyoruz. Bunun için hazırlıklarımız son süratle devam ediyor. Festivaller şehirlerimiz markalaşmasına çok büyük katkılar sağlarken halkımızın kültür ve sanata erişimini de kolaylaştırıyor.
Getirdiği hareketlilikle özellikle Anadolu'da otellerin doluluk oranlarını yükseltiyor, esnafımızın yüzünü güldürüyor. Bu sene eklediğimiz Troya Kültür Yolu Festivali önemli başarılara imza attı. Geçtiğimiz pazar günü biten festivali üç yüz binden fazla kişi ziyaret etti. Önümüzde Başkent, Beyoğlu, Diyarbakır Kültür Yolu Festivalleri var. Konya'da Mistik Müzik Festivali otuz Eylül'e kadar devam ediyor. Ben de dün Konya'da bir etkinliğe katıldım. Gelecek sene ise Nisan ayında İzmir'de Kültür Yolu Festivali'ni yapacağız. Adana Portakal Çiçeği Karnavalı'nda festivallerin zincirine ekliyoruz. Gaziantep ve belirleyeceğimiz iki ilimizde daha Eylül ayında, yani gelecek Eylül kastediyorum, Türkiye Kültür Yolu Festivalleri programına dahil ederek iki bin yirmi üçte il sayısını ona çıkaracak ve her yıl bu sayıyı arttıracağız. Anlatırken sanki tüm bu yapılanlar tabii çok kolaymış gibi geliyor. Ancak tüm bu gelinen noktanın arkasında emek, inanmışlık, işbirliği ve yoğun çalışma temposu var. Sektörel olarak bu gelinen noktada sizlerin de çok emeği var. Ben bu başarıya ulaşmamıza katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Ama yorulmak yok, tamam demek yok, çalışmaya devam edeceğiz. Sayın Valim konuşma sırasında güvenli turizm sertifikasından bahsetmişti. Biliyorsunuz artık güvenli turizm sertifikası kriterlerini yavaş yavaş pandeminin de etkileri geçmeye başlamasıyla gevşetiyoruz. Ve artık güvenli turizm sertifikası bu yıl sonu itibariyle güvenli ve yeşil turizm sertifikası şekline dönüşüyor. Şimdi yeni hedefimiz bu. Sevgili meslektaşlarım. Artık e, çağımızda sürdürülebilirlik hayati önem taşıyor. Bu anlamda Türkiye dünyada çatı kuruluşu olarak kabul edilen sürdürülebilirlik konusunda, turizmde sürdürülebilirlik konusunda G S T C yani Global Sustainable Tourism Council ile devlet bazında geniş kapsamlı ilk protokol imzalayan ülke oldu. Bu protokol kapsamında aşamalı bir şekilde iki bin yirmi üç sonuna kadar, iki bin yirmi beş sonuna kadar ve iki bin otuz sonuna kadar sektörümüzün tamamlaması gereken kriterler var. Bu kriterlerin hepsi sektör S T K temsilcilerimizle yapılan toplantılarla G S T C'nin de katıldı, netleştirildi. Ekim sonunda bunun lansmanını yapacağız. Ekim ilk bazı otellerimiz de daha önce Yeşil Yıldız bakanlığımız almış oteller çok hızlı bir şekilde bu dönüşümü tamamlıyorlar. Bunlar zaten birinci, ikinci standartları direkt üçüncü standartı tamamlıyorlar. O açıdan da Türkiye şanslı daha önce yapmış olduğu yatırımlarla. Ama bizim için önemli olan sektörümüzün bütün paydaşlarının Öngörülen tarihleri dahi beklemeden, yani iki bin yirmi üç, iki bin yirmi beş ve iki bin otuz tarihlerini beklemeden hızlı bir şekilde bu gerekli dönüşümü tamamlayıp Türkiye'nin tamamıyla sürdürülebilir sertifikasyon programına dahil olmuş olan ilk ülke olmasını sağlamamız gerekiyor. Bunu sadece ticaretinizin devamı olarak görmemeniz gerekiyor. Çünkü ileride e, herhangi bir finansal kredi kullanırken bile karşınıza bu çıkacak. Eğer siz bu sertifikasyon programına dahil olmayan bir işletmeyseniz kredileri çok daha pahalı kullanacaksınız. Yani yurt dışından kaynak sağlayan bankaların birinci kriterleri arasında bu yer alacak. Veya yurt dışından ülkemize turist gelirken seçim kriteri olarak otelinizle ilgili karar verirken ilk bakacağı nokta bu olacak. O yüzden bu iş çok hızlı konsantre olmamız gerektiren, hızlı bir şekilde uyum sağlamamız gereken bir konu. Ama biz şu anda herkese göre ön aldık. Ekim sonu itibariyle lansmanımızla çalışmaya başlatıyoruz. Birçok otelimiz, şu anda isimlerini açıklamıyoruz, denetimlere girmeye başladılar ve yıldızlarını da almaya başladılar ve beni sevindiren üçüncü kategoriden, yani iki bin otuz kategorisi kriterleriyle yıldızlarını almaya başladılar. Ama bazı otellerimizin alması yetmez, otellerimizin tamamının alması gerekiyor. Bunun ilk adımı da zaten biliyorsunuz bu sene iki bin altı yüz otuz dört sayılı kanunda yaptığımız değişiklik yaptık. Ne yaptık? Ee, bütün otellerin bakanlık belgesi, sınıflandırma belgesi alma mecburiyetini getirdik kanunda yaptığımız değişiklikle. Ve şimdi bütün oteller başladı ve gördük ki ortada bir sürü rivayet dolaşıyor, rakamlar dolaşıyordu. Aslında rakamların çok üstünde konaklama tesisi var Türkiye genelinde. İlk kez artık konaklama tesislerinin adı net bir şekilde bakanlığımız hakim oldu. Şimdi onları aşamalı bir şekilde sınıflandırmaya, yani belli bir süreçler var. Hemen tabii bir geçiş olmasını bekliyoruz. Onlarla konuşup nasıl bir geçiş protokolü yapıp, geçiş süreçlerini hızlandırıp inşallah çok kısa bir sürede özel belgeden işletme belgesine geçmelerini de sağlayacağız. Basit belgeyle geçiyorlar şu anda ama hızlı bir şekilde onların da işletme belgesi alması için gerekli düzenlemeleri yapacağız. Ve e, inşallah Türkiye turizmi hedeflediği nitelikli turist gelirlerine de çok kısa bir sürede ulaşacak. Ama zaten ilk veriler, özellikle bu seneki veriler, demin Müberra Hanım da sunumunda gösterdi. Hem konaklama gelirlerimiz artıyor, hem kişi başı turist harcama gelirlerimiz artıyor. İnşallah artık Türkiye'de sadece kişi sayısıyla değil, elde ettiği gelirle de en üst sıralarda yerini alacak. Hepinize bu duygularla tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Katılımınızdan dolayı da teşekkürlerimi sunuyorum.